Olun. Geçelim şu açık alanı.
Gördüm lan seni.
Mevzilenin! Çabuk çabuk çabuk!
Kim ateş ediyor la?
Nişancı var lan.
Ulan Kanas'ta bir metreden adam vuran nişancı var mı bölgede?
Vardı. Sungurların nişancısıydı ama geberdi gitti. Bu kimse dersine iyi çalışmış.
Ne yapıyorsun be? Nereye gidiyorsun?
Ne demek ne? Yerimiz belli oldu. Yer değiştirmek lazım. Hem oradan görünmüyorlar.
Nereden ateş ediliyor be?
Lan boşuna ateş etmeyin lan. Şeytan mı tarıyorsunuz? Lan mevzilenin.
Bu nişancı var ya hepimizi tek tek indirecek ha.
Sen kimsin? Lan bu Dila haini. Lan Şahin lan bu. Lan hani ölmüştü lan bu köpek? Dila'nın yanında. Kitle ne bağlantısı var bunların? Bunlar ne fırıldak çeviriyorlar? Üstümüze geliyorlar. Lan. Orada ateş edin orada.
Harcayacak bizi böyle. Bir indirsin lan şunu.
Olacak gibi değil lan. Geçide lan geçide çabuk.
La gebereceğiz burada.
Çıkalım buradan.
Ah! Şehmuz yardım edin. Ah!
Ah!
Kaçalım.
Kaçmayın lan! Lan şerefsizler! Yardım edin! Ulan! Fare gibi kıstırdı beni be!
Kimse kalmadı mı?
Bir tek Naza kaldı.
Ne yapıyor lan bunlar? Ulan daha yıkacaklar lan başıma. Ah!